Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle karşınızdayım ve
Allah koşuyor. Herkesten önce yardım. Yapacağız. Oha.
kaç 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 kaç, adama tahta kılıç çıktı.
Arkandaki şey.
Kaç kaç kaç.
Sana zırh vereceğim.
Gel gel, takip et beni. 2-3 el oynadım.
Epic chest'e mi gidiyoruz?
Gel gel gidelim gel. Taş kılıç çıkıyor oğlum.
Epic chest'e götürelim.
Ah, bok çıktı. Bu sefer niye çıkmadı? 2-3 eldir aynı kılıç, aynı şey çıkıyor.
Çıktı lan.
Gel gel, takip et, takip. Abi lag oldu.
Takip ediyorum ben.
Lag var şu an. Şu an lag var bu serverda.
Çok pis lan var. Koş. Bende zırh var sana.
Tamam işte arkadaşlar, konuşamadım işte böyle. Var oğlum.
Aa, çok çok şimşek çarpıyor. Adam her türlü öldürdü.
Gel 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 gel, bırak onları gel. Geliyorsun değil mi sen?
Dur. Gel bir. Önüme gel, arkana bak. Gel sana zırh vereceğim.
Adam
Lan bot vereceğim sana.
gerek kalmadı.
Arkana bak oğlum. Ha, tamam. Bende 4 tane buğday var. Yemeğimiz de var.
Kılıcım var.
Hey aferin. Tamam. Şimdi ortaya koş.
Al ben sana ya.
Ortaya koş.
Gel gel, yay ve ok ver atıyorum, al.
Bende ok var. Bende ok var. 6 tane ok var. Tamam, okçu benim.
Aa, bir tane chest daha. Başka bir şey çıkmadı. Yemek çıktı. Gel gel, burada daha çok chest daha.
Ha.
Hadi kılıç. Abi kılıç yok.
Aa, şurada bir tane daha var. Abi et çıktı. Allah, öldü mü?
Yanlış da vurdum, yanlış da vurdum.
Bak vuruyordum ya. Korkuyorum.
Yemeğe ihtiyacım vardı, ben veriyorum. Aa, sana da kılıç çıkardım.
Şurada kılıç buldum. Şurada bir tane sandık var.
Gel gel, ben sana kılıç buldum, gel gel.
Taş kılıç, taş kılıç. İki tane hem de.
At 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 at. At abi at, nerede?
Adam adam. Adam adam oktu.
Çekil çekil, nerede o?
Adamın tahta kılıcı var. Geber onu.
Görmedi oğlum, beni görseydi dağılacaktı da.
Oha,
Abi.
aa, aa, arkalarından geldim, arkalarından geldim, ağzına çarptı.
Bırak oğlum, bırak.
Bir tane aldım, bir tane aldım, bir tane aldım.
Abi diğer adam bana dalıyor, koş ölme.
Aa, aldım, aldım, alacağım onu, alacağım, alacağım, alacağım. Adam, adam, adam öldürdü beni. Adam aldım, aldım adamı.
Aldın mı?
Aldım, aldım.
Helal, adam double kill yaptı abi. Abi bana item at. Abi dur bekle, beni koru, beni koru. Adam geliyor, adam geliyor.
Oğlum adam bizi alacak. Aa, koş, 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 koş. Kaç, Hamza kaç, Hamza kaç, Hamza kaç, Hamza öldüm ya.
<laughs> Abi ben kaçıyorum.
Adam ayrısı. Adam şimdi demir adam.
<laughs>
Demir zırhı var.
Abi adam peşime takıldı.
Abi öl öl. Zaten ikiniz kalmışsınız. Abi öl. Abi öl öl. İkiniz kaldınız siz.
Abi videodayım, nereye öl?
Lan oğlum diğer video başlarsın. Güzel, ben double kill yaptım.
Dır
Abi ya öleceksin yani. İkisinden biri ya ölen ya da kaçacaksın.
Evet arkadaşlar, ya öleceğiz ya kalkacağız.
İkisinden biri.
Ama adam peşimde değil şu an, bıraktı beni adam.
Tamam abi öl. <laughs> Abi bekle, çok bekliyoruz ya. Ya orada adam beni nasıl aldı onu şaşırıyorum ya.
Alabilir abi, canını az adam sana kaç defa vurdu sana.
Abi ama yani alması normal double kill yaptı. Üstüne üstüne bir de ayrı setli geldi la.
Adama şu an şimşekler çakıyor, adam ölecek ilk başta.
Set geldi.
Adama şimşekler çakıyor.
Tamam hadi öl ya.
Adamda hangi kılıç var? Taş kılıç mı?
Taş kılıç var. Ve altın pantolonu oldu. Deri kaskı oldu. Deri botu oldu.
Chestplate yok muydu onun demirden?
Demir chest plate de vardı. O da oldu.
Ay sen beni izleyebiliyor musun şu an?
Hadi abi diyor ya. Bitsin şu iş.
Abi nereye öyle abi? Double kill yaptın sen, ben bu videoyu yüklerim. Abi 4 dakika olmuş lan, daha 4 dakika olmuş, 4 dakika.
Ama abi ne olacak abi? Bu da kısa bitti.
Arkadaşlar IP'yi atarım burada.
Abi hadi abi diğerine.
Ölmeyeceğim abi, ne diyorsun sen, ölmeyeceğim, bana ne.
Ya abi hayır karşı iron set var ama bir de full iron set var, sana acı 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 çeker.
Golden chest plate buldum. Golden şeyim var, pantolonum var. Adam nereye alıyor beni?
Adamda da iron set var lan.
Golden.
Adam chest plate var.
Ne iron set? Adamda iron chest plate var. Başka bir bok yok.
Var, altın pantolonu var. Benden aldı. Deri kaskı var, deri botu var.
Tamam işte adamı bir şey. Aa, Ender Pearl'üm var adam kaçtı.
Yani benim onda böyle adamın nasıl aldığını ikisini görmem. Bildiğin arkalarından dolaştım. Senin yem olarak verdim, arkalarından dolaştım, öldürdüm.
Adamı öldüreceğim oğlum, ben adam arıyorum. Evet arkadaşlar işte her zaman böyle geçiyor. Biz kaçıncı çekiş lan bu? 2 mi?
Ne?
Doğru. Abi tedirgin oluyorum. 2'de bir arkama bakıyorum. Videoda da görünecek ha. <coughs> Abi sen niye öldün ya? Ne güzel gidiyorduk öyle.
Ya adam benim canımı double kill almıştım. Onlar canımı azaltmıştı. Sonra bu arkadan geldi, pislik yaptı, öldürdü.
Şimdi ben dedim sana kaç dedi. Sen kaç dedim, ben kaçmamıştım.
Ben kaçsaydır orada. Adam yok ağzına açtı ya.
Dur şimdi yayın var mı? Yayın yok, Allah cezanı versin.
Benim okum da vardı, yayım da vardı. Neyim var, her şeyim vardı benim. İki tane taş kılıcım vardı. Sana atmıştım, oradan bir adam geldi önüne. Bunu aldı. Ondan sonra hayır adamı vurdu. Adam gitti arkadaşının yanına. Arkadaşıyla sana daldı, ben onların arkasına doğru double kill yaptım.
Adam ortada şu an kanki.
Aynı set geldi, beni öldürdü. Bu kadar.
Şu anda adam ortada beyler.
Ya öyle hadi öyle öyle.
Ve adamın canı gidiyor abi. Hafiften ben ortaya gideyim. Adama kaç defa yıldırım çarptı biliyor musun?
Adamın yanına Ender Pearl mı atsam lan? Ama benim hayır, atınca canın azalıyor.
He. Altın canın gider.
Doğru. Neredesin kankicik? Adam ortada. Aha, adam AFK. Horoz. Gel gel amına soktum gel. Atayım mı Ender Pearl?
At.
Abi şu adam oku sinir. Aha bir vurdu 3K 3 3 can 3 can barı gitti.
Abi ya öleceğim ya öldüreceğim.
Canımın hızlı dolmasına bağlı abi. Canım hızlı dolarsa dalarım ben bu adama.
Yok daha bence şimdi daha şansını dene.
Çık gel amına kodum.
Abi kaç abonem var?
Abi şu adam ok vurmasa be.
Abi kaç abonem var?
7 tane. Abi daha yeni açtım, dur ne? Ne püf ne?
<laughs> Ya da
Adamlar ama bir video 34 ve 30 ne 34 tane izlenme geliyor abi.
o nasıl oluyor? Adam kapatıyor açıyor, kapatıyor açıyor.
O da mantıklı.
Ben şey yapacağım, senin videonu kapatacağım açacağım, kapatacağım açacağım, izleme atacağım.
Abi şu adam ok atmasın ya. Okunu
Nasıl seni? Hadi abi ya öyle öyle herkes seni bekliyor.
yanına git. Adamın yanına Ender Pearl atayım mı lan?
Atayım mı atma? At lan at, tamam at. Abi bir şey bile ya.
Adam beni önünde gördü.
Ay, bitmedi mi?
Abi öldürdüm, öldürdüm.
Ha, işte ya.
Kaldım, aldım, adamı aldım, adamı aldım.
Oldu mu?
Aldım, <laughs> aldım, oyunu aldım hadi. Ve bugünlük de bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.